Selam arkadaşlar. Bu eğitimde ayın menzillerinin yirmi beşinci konağını, durağını birlikte tahlil edeceğiz. Yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Eğitime kadim bir bilgi ile başlayalım. Yunus suresi beşinci ayet. Güneşi bir aydınlık, ayı bir nur kılan ve yılların sayısı ve hesabını bilmeniz için ona duraklar tespit eden O'dur. Allah bunları ancak hak ile yaratmıştır. O, bilen bir topluluk için ayetleri böyle birer birer açıklamaktadır. İlahi nizam ve kainatın sahibi mevcudatı ayetleri olarak yaratmasına rağmen bilmeyen topluluklar için birer birer peygamberler, aracılar vasıtasıyla insanlara açıklamaktadır, izah etmektedir. Ayın yirmi beşinci menzili Sadul Ahbiye menziline ay intikal ettiğinde konakladığı sürece, yani o gün bir günlük bir süre bu, kadınların nefeslerinden yaratılan, nefislerinden, nefeslerinden yaratılan melekler devreye girer ve bu melekler erkeğin nefesinden, nefsinden yaratılan meleklerden daha güçlü olduklarından zıtlıkların çekişmesi ve çatışması, olumsuz enerjilere, tahammülsüzlüğe, odaklanma problemlerine neden olabilir arkadaşlar. Bu menzil İbnül Arabi tarafından Arap harflerinden F harfi ile şifrelenmiştir ve ebced değeri F harfinin seksen rakamıdır. İbn Arabi Fütuhat-ı Mekkiye adlı eserinde ayın bu konağının ismini Sadül Ahbiye menzili ve bu menzilin ismi şerifinin ise El-Kavi olduğunu nakletmiştir, aktarmıştır. Sadül Ahbiye menzili Kova burcunun sekizinci derecesinden yirmi birinci derecesine kadardır. Her şeye gücü yeten kuvvet sahibi El-Kavi, melekleri ay bu menzilde intikal ederken yaratmaya yönelmiştir. Allah şöyle der: onun üzerinde şiddetli ve güçlü melekler vardır. Ve Allah kişiyi gücü ölçüsünde yükümlü tutar, yarattığını bilir. Ne yarattığını bilir ve o güce göre de sorumluluk yükler. Yaratılmış alemde kadından daha güçlüsü yoktur der İbnül Arabi.
Bunun nedenini sadece alemin niçin yaratılmış olduğunu, Hakk'ın alemi hangi hareket ile var ettiğini ve onun iki öncülden meydana geldiğini bilen anlayabilir ki alemin yaratılışını anlamak için sevgi, rahim enerjisi nedir? Bunları anlamak lazım. Alem sevgi üzerine yaratılmıştır ve sevgiyi en iyi taşıyan kadındır diyebiliriz. Bunun üzerine daha detaylı konuşulabilir ancak uzatmayalım eğitimimizi. Işığın gölgesi yoktur arkadaşlar. Ve alem, yaratılmış olan, madum olan alem bir gölgedir. Hak ise nurdur, nur ışıktır. Bu nedenle alem tecelli esnasında silinir. Bu yüzden Adem diye isimlendirilir ki Adem yokluk demektir. Çünkü tecelli nurdur. Nefsi görmek ise bir gölgedir. Tecelliye mazhar olan, tecelliye ulaşan kişi Allah'ı görürken kendini görmez. Perde çektiğinde ise gölge ortaya çıkar ve şahit ile haz alınır arkadaşlar. Ekteki P D F dosyasını inceleyerek bu aktarımları okuyabilirsiniz arkadaşlar. Kitabı da edinebilirsiniz. Takıldığınız noktalar, hususlar olursa bunları da bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Yazışmaktan sizinle mutluluk duyarım. Şemsül Marifil Kübra adlı eserde bu menzil Sadil Ahbiye konağı olarak, konağı ismiyle tahlil edilir arkadaşlar. Bunlara göre ay bu konağa indiği vakit buradan yeryüzüne öyle bir ruhaniyet iner ki insanlar birbiriyle ilişkisini keser, kimse kimseyi sormaz, fitne ve fücur yayılır. Kime düşmanlıklar artar, toplumlar birbirleriyle savaşır. Yapılan işler iyi netice vermez. Böyle bir vakitte hastalara ilaç verilmez. Ruh hastalarının tedavisi başlatılmaz. Tılsımlar yazılmaz kimyasal işlerde, kimya ile ilgili işlerde. Eskiden bunlara sihir, simyacı da derlermiş. Kimya işleriyle uğraşılmaz. Böyle günde doğanlar kavgacı, facir, kötülük yapan kimselerden olurlar. Bu menzilin, bunun buhuru anzorot dedikleri bir bitkiden alınan ve gözün tedavisinde, göz tedavisinde kullanılan bir nesne olan nedir? Karabiberdir. Karabiberi de aslında çalışmak lazım. Özellikle tıpla alakalı, kimya ile alakalı ilgilenen arkadaşlar. Geçmişte karabiber gözün tedavisinde kullanılıyormuş. Hangi tedavilerde kullanılıyor acaba? Bunlara bakmak lazım.
Safa kardeşliği bu konağı İbnül Arabi ile benzer şekilde Sadül Ahbiye ismiyle tahlil etmiştir, incelemiştir. Onlara göre bu konak talihsizlik ve rüzgarlı bir konaktır. Bu menzil Kova burcunun sekiz nokta dört derecesinden yirmi bir nokta üç derecesine kadardır. Bu aralıktadır. Ay bu menzile uğradığında düşmanlık, ilişki kesme, düşmanlarla, sevmediklerle ilişki kesme, iki kişiyi birbirinden ayırma çalışmaları yapıldığı gözlenir. Zarar ve fesada neden olan her türlü ilişkinin çalışmaları da ay bu menzildeyken yapılır. Ay bu menzildeyken ekmemeli, mahsulümüzü toplamamalıyız, tılsım yapmamalı, davet etmemeli, davetlere icabet etmemeliyiz. Kimseyle ilgilenmeden mümkünse inzivaya çekilmeli, yolculuğa çıkmamalı. Liderler ve yöneticiler, müdürler, üstlerle görüşmemeli, ileri gelenlerle, kardeşlerle iç içe olmamalıyız. Sanatımızı icra etmemeli, yeni elbiseler giyinmemeli, yeni ilişkilere başlamamalıyız. Evlilik, nikahlanma, dostluklar, yeni ortaklıklar, işçi sözleşmeleri. İşe alım yapacaksak bugün sözleşme yapmayalım, işe alım yapmayalım. Vasıta satın almamalıyız. Ay bu menzildeyken doğan kimse ister erkek ister kız olsun uğursuz ve talihsiz olur. Babasını kaybeder, edepsiz olur. Onu en uzak kişiler yetiştirir. Günahkar, pis ve yaşantısı kötü biri olur arkadaşlar. Özetlersek yirmi beşinci menzilimizin ismi Sadül Ahbiye menzili. Derecesi sekiz yirmi bir derece Kova burcu. İbnül Arabi'nin şifrelediği Arap harflerinden şifrelediği harf F harfi ve esması El-Kavi esması. Arketipleri gizli olanın kısmeti, melek ve güç. Neler yapmalı dersek ay bu menzildeyken ekmemeli, mahsulümüzü toplamamalıyız, tılsım yapmamalı, davet etmemeli, davete icabet etmemeliyiz. Kimseyle ilgilenmeden mümkünse inzivaya çekilelim, yolculuğa çıkmayalım. Liderler, ileri gelenler, üst yöneticiler, dostlarla bir araya gelmeyelim. Kardeşlerimizle, dostlarımızla da iç içe olmayalım. Dediğim gibi inzivaya çekilmek faydalıdır. Mesleğimizi, sanatımızı da icra etmeyelim. Yeni elbise de giyinmeyelim. Yeni ilişkiler başlatmayalım. Sonu iyi bitmeyecektir bu işlerin. Eğer bir şey yapmak istiyorsak ay bu menzildeyken inzivaya çekilmek ya da düşmanlarımızla yüzleşmek yapılacak en doğru iştir arkadaşlar. İçe yönelik çalışmalar yapabiliriz. Kendimizi bilmeye yönelik çalışmalar yapabiliriz. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek dileğiyle esenlikler dilerim arkadaşlar.